Merhabalar. Bugün size elmalı turta tarifi yapacağız. Elmalı turtanın iç malzemelerini hazırlıyoruz. Öncelikle rendelediğimiz elmayı kabın içine koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyoruz. Sonra üç çorba kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bunları yavaş yavaş karıştırarak pişiriyoruz. Orta ateşte elmalar yumuşayıncaya kadar karıştırıyoruz. İç malzememizi hazırladıktan sonra derin bir kaba diğer malzemelerimizi yavaş yavaş atıyoruz. Önce bir kalıp bir paket margarinden sonra bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ da ilave ediyoruz. Yavaş yavaş un ekliyoruz. Un eklemeye devam ediyoruz. Bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz.
Ya, ya. Ah. Ah, size şey.
Hamurlarımızı dört parçaya bölüyoruz ve açma kıvamına getiriyoruz.
Çok yağ. Hmm.
Ve son olarak pudra şekerini üzerine serpiştiriyoruz.